Bağırsak sağlığının önemi. Bağırsak sağlığımız sandığımızdan çok daha önemli. Alerjilerden bağışıklığa, ruh halimizden enerjimize kadar pek çok şeyi etkiliyor. Eğer sık sık şişkinlik, yorgunluk ya da sindirim sorunu yaşıyorsanız, bağırsaklarınıza biraz daha dikkat etmenin zamanı gelmiş olabilir. Peki bağırsaklarımızı güçlendirmek için ne yapabiliriz? Karşınızda doğanın gizli kahramanı, laktoferrin. Anne sütünde, gözyaşında ve hatta tükürüğümüzde bile bulunan bu özel protein, bağırsak ve bağışıklık sistemimiz için gerçekten eşsiz. Laktoferrin bağırsaklarımıza 5 farklı yolla destek olur. Hadi tek tek bakalım. Birincisi, zararlı mikropları aç bırakır. Onların büyümesi için gereken demiri kendine bağlar ve mikropların çoğalmasını durdurur. İkincisi, dost bakterilerin çoğalmasına yardım eder. Bağırsaktaki dengeyi korur, kötü bakterilerin önünü keser. Üçüncüsü, bağırsak duvarını adeta bir kalkan gibi korur. Sızıntı ya da gereksiz geçirgenlik oluşmasını engeller, böylece zararlı maddeler vücudumuza sızamaz. Dördüncüsü, gereksiz iltihabı azaltır. Bağırsakta gereksiz yangın çıkaran maddeleri sakinleştirir. Beşincisi, bağırsak dokusunu onarmaya ve bağışıklık sistemini canlı tutmaya yardım eder. Hücrelerimizi yeniler, savunma hattımızı güçlendirir. İşte laktoferrin, daha güçlü bir sindirim ve daha sağlam bir bağışıklık için bu mucizevi proteini tanıyın. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.